Bir tane kuş var, su kuşu. Oo, havalandı. Hadi. Nasıl kaçıyor ya? Bak bak. Ürkütmek istemedim ama kaçtı. Hasta mıydı da yola geldi o kadar. Çatal Gölü'ne gidiyor. Oyo, ağaca takıldı orada. Dur yine kurtarayım ben onu ya. Oo, çok kötü. Allah'ım. İnşallah bir şey yoktur ya. Dur. Heh. Ha canım, heh. Hadi git. Git. Hasta mıdır, yaralı mıdır, nedir? Ya orada tel örgüler var ya. En iyisi ben bırakayım onu doğal yaşamında. Köpek de var, inşallah zarar vermez. Herhalde hasta. Vallahi orada tel örgüden de çıkamıyor. Ben onu orada. Ne yapayım? Tele takıldı. Onu öteki tarafa kaçırayım hiç olmazsa. Uh. Tamam oğlum, tamam. Korkma, geri dön. Geri dön. Göle doğru git. Heh, aferin. Hadi, hadi. Git. Git oğlum. Git oğlum, git. Git heh. Uç oradan. Uçamıyor ya. Her neyse. Doğal ortamında kalsın. Evet, böyle şeylere de denk geliyoruz. Tavşana, tilkiye denk gelmediğim şey kalmadı. Suda görüntüleri güzel ama böyle karada olduğu zaman gördüğüm vakit insanın içi ürperiyor. Hele bu halde görünce kötü ya. Evet. Çatalgölü'nden Selçuk'a doğru hareket.